Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O B S'in kasma, yani tüm videolarımın donma, kasma gibi tüm sorunları çözüldü. Peki bu nasıl oldu? Ee, arkadaşlar en az aşağı yukarı söyleyeyim ben. Bu arada Skywars Gameplay atayım. Arkadaşlar aşağı yukarı en az yirmi kere filan denedim arkadaşlar. yirmi kere filan. O ayardan şu ayara sokuyorum bilgisayarı. Bu ayardan şu ayara, bu ayardan bu ayara. Ya arkadaşlar aşağı yukarı ben bir yirmi ayar denedim. Ve sonunda o namussuz ayarı buldum. Ayarı e, böyle anlatamam. Yani bir anda anlatamam. Çünkü arkadaşlar zar zor buldum. Daha A'sını, B'sini, C'sini, D'sini, A'sını, B'sini, C'sini, D'sini bilmiyorum. Ee, zaten bu video bir denemelik, bakayım donacak mı diye. Arkadaşlar yani bayağı bir denedim. Kasacak mı kasmayacak mı, yoruldum artık, yeter O B S, sömürdün eliğimi kemiğimi sömürdün, yeter lan şerefsiz herif. Lan ne yaptık lan sana? Ne yaptık ne yaptık ne yaptık? Allah için ne yaptık ya, yeter be. Her gece çekiyoruz senden be. Ulan gece rüyamda kabus görüyorum, acaba o attığım video donacak mı be? Yeter be. Nedir senden çektiğimiz bu çile be? Arkadaşlar artık yani kısaca videolarımız donmayacak. Konu kilit koyuyorum nokta. Ee, donarsa yine yıllar yani bir, bir gün full uğraşacağım o konu üzerinde, yani çözeceğim. Arkadaşlar mikrofon sorunu çözdük. Dediniz mikrofondan ses gelmiyor. Çöz dedin, çözdük. Dedin videoların donuyor. Onu da çöz. Onu da çözdük. Bakalım sıradaki sorunumuz ne olacak, ama artık donmayan ve güzel bir mikrofonla videolarımızı dinleyebileceksiniz arkadaşlar. Şimdiden güle güle demiyorum. Çünkü bu adam benim ağzıma tükürüyor. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. O B S'in donma sorunu bitti. Artık videolar donmayacak. Lobideyken donur. Lobide her tüm videolar donar. Hadi bay bay.